Merhaba değerli arkadaşlar ee, Biliyorum uzun zamandır bekliyorsunuz e, Bu videoyu Size biraz da Rans Elite Ti2 Balık bulucu cihazı Tekne üstünde Gerçek hayatta Kullanırken Tanıtmaya çalışacağım ee, Daha önceki videolar hep Masa başında çekilmiş Videolardı Bakalım tekne üstünde gerçek hayatta neler farklı oluyor. Hep beraber incelemeye çalışalım. Evet görüldüğü üzere şu anda çarşaf gibi bir denizde seyir halindeyiz güneş tam arkadan vuruyor tam arkadan vuruyor ona rağmen ekranın ne kadar net okunaklı olduğunu dikkat çekmek istiyorum daha önce e, bundan önce Garmin Striker cihaz kullanıyordum 5 e, inçlikti onda en büyük sıkıntım maalesef bu güneş yansımasında neredeyse ekranda hiçbir şey göremiyor olmamdı e, bu cihaz bu konuda çok başarılı şu anda e, dibi biliyorum çok iyi bulunduğumuz yerde ve görüyorum da zaten çok su olduğu için tamamen e, çimenlik tabir ettiğimiz e, yosunların bulunduğu bir dip ortamındayız. Ve görüyorsunuz e, halihazırdaki derinlik paletinde renk paletinde bu bölgeler lacivert oluyor. E, zemin ne kadar sertse o kısmı bu renk paletinde sarı renk gösteriyor. Ee, tamamen kum bir zemine gittiğimiz zaman üstteki maviliklerin daha olmadığını çoğunlukla sarı olduğunu göreceksiniz zemini herkes soruyor nasıl alıyoruz, zemin taşlık mı kumluk mu gevisinden e, sorularla çok karşılaşıyorum bunu biraz tecrübeyle e, ediniyoruz ama çok da zor değil gördüğünüz gibi ee, diğer tarafta da harita kısmı açık e, dikkat ederseniz bazı kısımlarda e, çizgiler mevcut. E, bazı kısımlarsa boşluk. Halihazırda benim cihazımda herhangi bir e, Navionics ya da Lawrence haritası yüklü değil. Yani e, ayrıca satılan e, SD kartlarla bir harita yüklemedim. Çoğunlukla zaten hep aynı bölgelerde olduğum için böyle bir seyir ihtiyacım yok böyle ufak bir teknede. Ama ee, teknemizin daha doğrusu e, cihazımızın çok güzel bir özelliği Genesis Live. Genesis Live özelliği sayesinde sürekli gittiğiniz e, yerleri dip batimetrisini yani dip derinlikleri ni e, haritalandırıyor kendisi otomatik olarak ve içine yüklediğimiz boş bir SD kart sayesinde ...hep hafızasında tutuyor. Ee, bunun çalışması için mutlaka boş bir SD kart takılı olması zorunlu cihaza. Ee, bildiğim kadarıyla maksimum 32 GB alıyor. Tam emin değilim ama 64 da olabilir ama daha fazla değil kesinlikle. Ee, bir boş SD kart takıyoruz. Ve bütün e, bu batimetri haritasını oraya kaydediyor. Ve ne zaman açsanız otomatik olarak bu görüntüler geliyor. Ee, halihazırda görüyorsunuz Bakın mesela burası kara gözüküyor Burası deniz ama aslında bu deniz gözüken yer Kara yani kendi bir e, Temel haritası var ama O temel haritası çok e, istikrarsız yani çok kabaca Bir harita açıkçası Bulunduğumuz bölge için e, Ama Yine de Benim işimi ziyadesiyle görüyor Günümüzün e, Videoyu çektiğim tarihin fiyatlarıyla Minimum 2000 lira civarında bir harita bedeli ödeme gereği ben duymadım açıkçası. Zaten kendi dip haritamı da çıkartıyor. Bu dip haritası ne işe yarıyor? Tabii ki taşları, kayaları işaretlemeye yarıyor. Bakın mesela şurada bir benim kendi işaretlediğim denizin ortasında kayalık var mesela. Burası bayağı denizin ortasında bir yer ama bir yer kendi buradan hayatta geçemez. Bir metrenin altına düşüyor kayalıklar ve tamamen denizin altında yani dışarıdan da gözükmediği için çok tehlikeli bir bölge. Bunun gibi yerleri siz de kendiniz işaretleyebiliyorsunuz. Şu gördüğünüz boşluk kısımlar mesela benim geçmediğim yerler oraları ile ilgili herhangi bir tarama olmadı. Ben size nasıl yaptığını göstermek için öyle bir noktaya gideceğim şimdi. Bakın kendi haritasını nasıl oluşturuyor onu göstereceğim birazdan size. Evet şimdi... Ee... Küçük bir alan var. Daha önce haritada taramamış, üstünden hiç geçmemişim. O bölgeye doğru geldim. Ee, bakın yavaş yavaş şeyler. Batimetre çizgileri nasıl değişecek? Bu gördüğünüz rakamlar derinlikleri gösteriyor. 9,8 metre, 11.3 metre gibi ee, derinlik bilgilerini veriyor. Harita şekil değiştirmeye başladı. Dikkat ederseniz. Ee, aynı noktanın üstünden ne kadar çok geçerseniz tabi haritanın ee, doğruluğu o kadar sağlıklı oluyor. Bir kere geçmek çok da mükemmel sonuç vermeyebiliyor. Bakın ufak bir boşluk kaldı şurada. Oralardan geçeceğiz. Eee bu, şu anda ben rölanti hızında gidiyorum. Ee, Gidebileceğim en yavaş hızda gidiyorum şu anda. Rüzgar arkamdan geldiği için 3 nat bir seyirle gidiyoruz. Ee, aşağı yukarı e, 14-15 nata kadar e, eğer derinlik çok fazla değil ise, ki bu bahsettiğim fazla değil, 20 metreyi geçmiyor ise, süratli giderken de bu okumayı yapabiliyor cihaz. Ancak derinlik arttıkça ee, süratiniz yüksek ise maalesef kaybediyor haritalandırma özelliğini. Evet, bakın o boşluğu tamamen doldurduk şu anda. Şurada bir boşluk bölge var, oraya doğru ufakça ilerleyeceğim. Bu arada bilmiyorum kayda geliyor mu ama arada bir ufak tefek didit didit sesler geliyor. Altımızdan geçen balıkları işaret ediyor. Ayrı bir videoda ondan da bahsetmek istiyorum ama kal kısaca. Çünkü hep aynı ses tonunu çıkartmıyor cihaz. Farklı derinliklerdeki balıklar için farklı ses tonları çıkartıyor. Ona ayrıca değineceğim. Şu anda haritaya odaklandım. ...kendi haritasını çıkarma özelliğine. Bu tabii sürekli aynı bölgede bulunan insanlar için daha önemli bir şey. Özellikle bu cihazla uzak denizlere seyir yapmak isteyen insanlar... ...mutlaka tabi bu harita yatırımını yapıp... ...gidecekleri bölgenin dip şeklini önceden hazırlaması... ...ve ona göre seyir yapması doğru ve sağlıklı olanıdır ama ben zaten genelde hep aynı bölgelerde seyir yaptığım için e, kabaca tehlikeli olabilecek yerleri gayet iyi bildiğim için öyle bir ihtiyacım yok. Bu e, okun üstündeki çizgi ve yuvarla e, merak edenler olacaktır. E, bu sürekli değişir, sizin hızınıza göre e, aşağı yukarı e, bir dakika sonra şu nokta. Bu hızda giderken varacağınız, gideceğiniz mesafeyi size kabaca gösteren e, bir işaret çok da faydalı oluyor açıkçası e, rota tutarken veya bir yere ulaşmak istediğinizde ne kadar yakın olduğunuzu haritadan haritanın çünkü zoom değerlerine göre değişebiliyor. Bakın genişleteceğim biraz. O ok kısalacaktır. Eksiye bastıkça ben ya da buradan da aynı şeyi yapabilirsiniz. Ben gene daha önceden taranmamış bir bölgeye doğru ilerliyorum şu anda. Bu gördüğünüz rakamlar hep metre. Küçük rakamlar virgülden sonraki rakamlar yani 8.5 metre, 9.8 metre 10.1 metre olarak e, ifade edilen derinlikler. Zaten şurada da bulunduğumuz derinliği görebiliyorsunuz. Su sıcaklığı, voltajımız ve hızımız şu anda. Burada da saatimiz. Buradaki, daha önceki videolarda bahsetmiştim. Buradaki dataların hepsinin yerini, rengini ve bulunduğu konumu istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz bu cihazda. Harika bir özellik. Ee, ekrandan ekrana çünkü ihtiyacınız olan bilgiler değişiyor. Bu arada tekrar daha önceden taranmamış bir bölgenin nasıl olduğunu e, takip ettiğinizi tahmin ediyorum. Şimdi size süratli giderken nasıl bir tarama yapacak onu göstermek istiyorum. Bakalım. Nasıl neler değişecek? Kızımızı buradan nat olarak görebilirsiniz. Dediğim gibi aynı bölgeden ne kadar çok geçerseniz e, oradaki e, bilgi daha sağlıklı hale gelecektir. Peki bu e, haritalandırma özelliğini nasıl açacağız? E, ondan bahsetmek istiyorum. Menüye giriyoruz. E, Menüde katman bölgesine basıyoruz. Burada kapalı structure ve Genesis Live diye seçenekler var. Kapalı da olursa hiçbir şey görmüyoruz. Ee, eğer içinde yüklü bir haritamız olsaydı onun bilgisini görüyor olacaktık. Ee, structure e, daha çok e, nasıl diyeyim bu yan taraması olan e, üçü bir arada cihazların e, yaptığı bir Özellikleyim kısaca benimki HDI olan mavi aynalı modelden. Bunda çok gittiğim yoldan farklı bir şey almıyorum. Bunu da ben aktif olarak kullanmıyorum ama benim için lazım olan olan Genesis Live kısmı ve buna bastığım zaman bakın otomatik hemen geçtiğim bölgelerin haritalandırması. Şu anda çok sığ bir yerden gidiyorum. 2.4 metre, 2.7 metre gibi görebiliyorsunuz. Oraları haritalandırıyor. Evet, bu özelliği açmak için yapmanız gereken sadece bu. Ee, ekstradan herhangi bir şeye ihtiyacımız yok. Ama daha önce bahsettiğim gibi mutlaka boş bir SD kart takmak koşuluyla bu söylediklerim. İçine. ne kadar sağlıklı tarama istiyorsanız o kadar yavaş giderseniz Tabii daha iyi olur peki Genesis Live seçenekleri diye bir kısım var oraya geleyim size burada saydanlık diye bir seçenek var 3 de bende şu anda bu e, bu görüntünün harita üstündeki netliğini ne kadar net gözüksün ne kadar e, silik gözüksün seçeneği 3 benim için 2-3 yeterli olur fark etmez bu seviyelerde kullanıyorum geriye dönelim aralıklı kontur kontur dediği bu çizgilerin her biri bir kontur oluyor ee, bunların aralık sıklığınıdan bahsediyor orta yüksek ve alçak yüksek dersek bakalım ne oldu Alçağı getirirsek bakın daha çok daha sık ve daha e, az olarak değişti yüksek seçtiğimiz zaman Sıklığı artıyor, daha çok detay veriyor size. Alçak seçersek, e, o kadar yani kafa karışıklığı yaratmasın diye daha geniş aralıklarda daha az detaylı gösteriyor. Ben ortada tutuyorum, benim için yeterli. Derinlik paleti. Bu buradaki, e, bakın dikkat ederseniz derinliğe göre ufak renk ton değişikliği oluyor. Bu onu farklı e, seçeneklerde sunuyor. Kimisinde derinleştikçe koyulaşıyor. Kimisinde tam tersi. Derinleştikçe görüntü açık açık renge dönüşüyor. Bununla ilgili ee, bir seçenek bu. E, ya da tamamen dümdüzle yapabiliyorsunuz. Seyre getirdiğimiz zaman biraz koyulaştı. Harita senkronizasyonunda çok bir şey değişmedi. Kağıt haritada sığ yerler koyu oldu. Derinleştikçe açıklanıyor. E, ayrıca sizin e, güvenli gölgelendir diye bir seçenek var. Sizin belirleyeceğiniz e, derinlik e, aralığındaki renk seçeneklerini de belirleyebiliyorsunuz. Ben e, derinlik gölgelendir... D kullanıyorum. Daha çok buna alıştım. Bu da tamamen kişisel bir tercihtir. Güvenli derinlik diye bir seçenek var ama Bas basamıyoruz. 4 metre olarak belirlenmiş herhalde ayarlardan yapıyorduk bunu. Ee, Genesis Live için e, özel olan ayarlar e, ayarlarda bu şekilde. Daha çok seçeneğe baktığımızda da harita ile ilgili diğer eee opsiyonları görüyoruz. Burada önemli bir detay var. Göreceksiniz. Harita kaynağı Lawrence diye geçiyor. Eğer bunu Navionics'e çevirirsem Bakın Bu katman tamamen yok oldu. Yani ee... bahsettiğim Genesis Live özelliğini kullanmak için mutlaka harita seçeneğinizin Navionics'te değil Lawrence'da olması gerekiyor. Bu çok önemli bir detay. Katman kapalı. Genesis Live'a geçtiğim anda Ee, videoyu daha fazla bu konuda uzatmak istemiyorum. Ee, seyir halinde diğer videolarım gelecek. Tabii ki çoğunuz eminim ki asıl balık bulucu özelliğiyle ilgileneceksiniz. Ee, ama böyle bir cihaz alıp sadece balık bulucu olarak kullanmak e, biraz parayı çöpe atmak olacaktır. Bütün de özelliklerini detaylıca anlatmaya çalışacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diyorum.